Suriye'de yaklaşık dokuz yıl önce başlayan iç savaş sebebiyle yüz binlerce insan hayatını kaybetti, milyonlarca insan evsiz, topraksız, vatansız kaldı. Bölgede yaşanan duruma kayıtsız kalmayan Türkiye hükümeti bölgede yaraların sarılması için büyük çaba gösterdi. Savaş başlarken henüz doğmamış olan çocuklar bugün terörden arındırılan bölgede okullarına giderek eğitimine devam ediyor.
صفقوا لها لآيلة. طلعي خديجة. Four. شنو يعني four؟ أربعة. ممتاز. طلع.
Okul müdürü yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Burada okulda öğrencilerimize genel bir eğitim vermenin peşindeyiz. Elbette savaştan çıktık. Bunun zorlukları olacak. Ama Türkiye'nin yardımları ve destekleri bizim için çok önemli. Bize verilen desteklerle öğrencilerimizi okutuyoruz. Burada birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar öğrenciler okuyor. Yabancı dil olarak İngilizce eğitimi veriyoruz. Öğrencilerin okula gelmesi bizi ayrıca mutlu ediyor.
Suriye'nin Tel Abyad ilçesinde silah seslerinin sona erdiği bölgede bulunan El Cerrah İlkokulu'nda okuyan öğrenciler burada aldıkları eğitimle yaşamlarına devam edecekler.
Suriye Tel Abyad'da El Cerrah İlkokulu'ndayız. Suriye'de günlük hayat eski haline dönmeye başladı. İlçede yapılan yatırımlarla çocuklar da okullarına kavuştu.
Kalem tutan elleri, geleceğe umutla bakan öğrencilerin gözünden savaşın acı hatırası da yansıyor.
كم بدنا نكتب؟ ثلاثة. كم بدنا نكتب؟ ثلاثة. وإذا العدد صغير آحاد من الواحد للعشرة ناخذ له صوتين. ممتاز. صفقوا لها.
Birçok öğrenci ailesinin en az bir ferdini savaşta kaybetmiş durumda.
واحد واحد بدون أنسى بده الكل رح يطلع، وطلع لا يرفع ايده، بدي ايادي جديدة، تمام؟
Ders arasında oynadıkları oyunlarda bile el ele sıkıca tutunan çocukların söylediği güzel şarkıyla haberimizin de sonuna geldik.